Hepinize merhabalar arkadaşlar. <coughs> Bugünkü bölümde sizlerle birlikte Toca Life World'un A P K hilelisini yüklüyoruz. Arkadaşlar ben öncelikle tanıtayım. Öncelikle Toca Life World A P, e, Happy Mod yazıyorsunuz. Happy Mod. Şurada gösteriliyor arkadaşlar. Sonra e, ilk çıkan linke şeye tıklıyorsunuz. Happy Mod'un işaretine. Böyle bir işaret, şeytan, yeşil renk. İşte sonra e, download yazıyor. Download yükle demek. Sonra da basıyor. Bakın burada, ay yanlış şeye bastım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şurada böyle çocuk var bir tane de. Ay çocuğa bastım. Arkadaşlar üf, çıktı neyse. Şöyle benim yazdığımı görüyorsunuz. Sonra da şuna basıyorsunuz. Ardından burada download yazıyor. Ona basıyorsunuz. Sonra da böyle bir yer açılacak. Sonra şurada yine download app yazıyor. Ona tıklıyoruz. Şurada yazıyor. İngilizce download indir. Yani şimdi indiriyoruz. İndiriliyor yani. Burada da e, sürümler yazıyor. Geçen sürümler. Hani Toca Life'ı her güncellediğimizde yeni bir sürüm geliyor ya. İşte onlarla alakalı indiriyoruz. Burada more yazıyor. Ona basıyoruz. Sonra da burada tüm oyunların e, neydi hilelisi gözüküyor. Mes- bakın mesela e, My Talking Angela'yı bilirsiniz. Herkes oynar. Onda bile şey yani hilesi var. Burada Tea Battle Poltio. Onu da herkes oynar herhalde. Ben pek bilmiyorum ama arkadaşlarım oynuyor yani. Diğer şeylere bakalım. Zombi var. Plant Photo. Böyle garip garip isimli tatlı oyunlar var. Ne oldu lan? Nereye girdi bu? Şimdi <clears throat> Şimdi de burada sayfa çevrilsin yazıyor. Burada çevir yazıyor. Ona tıklıyoruz. Yani bayağı bir işimiz var ama başka kanallarda da var. Benimle uğraşmak istemeyenler gidebilir. Tabii gitmeseniz çok mutlu olurum. Çünkü sizi çok seviyorum. Bakın size kalp de çiziyorum o kadar. Neyse arkadaşlar şimdi bunu boş verin. Fast download'a falan basıyoruz. Download. Fast download değil pardon. Burada buraya da oynayacağımız yani parasını yükleyeceğimiz ismi T U C. İşte öyle yazıyoruz.
Ben yazarken siz de abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar ismi yazdım. Şimdi git'e basıyoruz. Burada git yazıyor. Sonra burada Toca Life World, burada da Toca Life World Build a Story yazıyor. Buraya download basıyoruz. Avatar World'un da hilesiniz. Ay, yine yanlışlıkla fast download. Hızlı yükle aslında. Hızlı yükle daha iyi. Hızlı yükleyelim, olmuyor ama. Arkadaşlar. İkisine de basıyorum, olmuyor. Ben bunları halledip geliyorum. Arkadaşlar sonra bir daha download diye bir yazı çıkıyor. Ona basıyoruz. Ardından sonra da böyle bir yazı çıkıyor. Download. Şu ikisinden bir tane, yani yeşile basıyoruz. Ve bizi böyle bir yere gönderiyor. Bayağı uğraşıyorum. Daha hızlı yapmaya seçeneğim yok. Çünkü ben maalesef yavaş yapmayı biliyorum. Bir tane de kalp yapayım ekrana. Arkadaşlar burada bayağı bekliyoruz. Heh, açıldı. Arkadaşlar bakın. Google bile söylüyor. Kanalıma abone olun. Abone. Bakın YouTube subscribe. Abone olun. Şimdi basıyoruz şuradaki download'a. Subscribe'ın yanındaki. <clears throat> Bastıktan sonra şöyle indir diye bir yazı çıkacak. Şimdi de ona basıyoruz ve indirmeye başlatılıyor. Arkadaşlar Toca Life'ımızın paralısı şu anda tam olarak şu an, yani sizin için o kadar uğraşıp kendim yerine sizi düşünüp sizle birlikte Toca Life World'ı yüklüyoruz. Hepinizi çok çok acayip fazla şekilde öpüyorum ve görüşürüz.